Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl balon yapılacağını göstereceğim. Başlayalım. Malzemelerimiz helyum, pardon, helyum, hidrojen ve karbon. Element olarak bunları kullanacağız. Sonra tasma, boya, herhangi bir renk boya kullanabilirsiniz. Sonra eşya yapma masası ve bileşik oluşturucu. Bileşik oluşturucumuzu ilk olarak koyuyoruz. Şuradan 5 tane karbon koyuyoruz. Karbonun üstüne 5 kere tıkladığımızda zaten sayısı da çıkıyor. Karbon, 5 karbon, 8 hidrojen koyuyoruz. Allah, biraz fazla kaçırdım arkadaşlar. Çok pardon. Oldu. Burada çıkan latekslerle envanterimizi dolduruyoruz. Sonra eşya yapma masasını alıyoruz. Ortaya helyum koyuyoruz. Alta ortaya tasmayı, üstte ortaya da mavi boyayı. Etrafına lateksleri döşüyoruz. Ve balonumuz hazır. Bunları dilediğiniz bütün renklerle yapabilirsiniz. Arkadaşlar, videom bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.